Bakalım neredeymiş? Öncelikle buraya girdi. Sonra bir anda buradan kaybolduğuna göre buradan bu şekilde gelmiş, gelmiş, gelmiştir. Buradan çıkmıştır. Yakaladım. <laughs> Ada yakaladım, gördüm, gördüm. Tamam yakaladım. Tamam hadi. Hadi evi açalım. Ben açıyorum ya. Sen kendi başına saklan.
Hayır.
<laughs> Hadi bakalım. Evet, kilidini açıyor önce.
Zaten.
Ay çok güzel ama anneciğim yavaş. Çok güzel arkadaşlar. İstediğiniz gibi açıp kapatabiliyorsunuz. İstediğiniz yere de götürebilirsiniz. Barbie'nin Malibu tatil evini bence diğerlerinden çok daha güzel. Evet. <laughs> Yavaş. Tamam. Şöyle Chelsea'nin yatağı var arkadaşlar. Burayı da tam açarsam. Evet, bu yatağın da hemen ayaklarını indirelim. Sonra şurada merdivenleri var değil mi?
Hepsini ben yapacağım.
Tamam sen aç. Ay arkadaşlar bana da elletmiyor ya. Ada bu evin eşyaları nerede? Ya evin eşyaları yok. Nereye koydun kızım?
Neredeler ki bilmiyorum.
Kızım nasıl bilmiyorsun? Sen şimdi sakladın, kaçırdın ya benden oyun evini.
Evet.
Eşyaları ne yaptın? Adam oyuncaklarıyla oynuyor, sonra eşyaları dağıtıyor gidiyor. Nerede bulacağız biz şimdi Barbie'nin yeni eşyalarını?
Uh-oh.
Top havuzuna bakalım. Ada oyun evinde oynuyordu. Ben gördüm.
Tamam.
Barbie'nin sandalyesi, koltuğu da elindeydi. Hatta ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Oh ya canıma değsin, bunların hepsini saklayacağım dedi. Kızım ne yapıyorsun? Top havuzunda Barbie'nin oyuncaklarını arayacağız. Çık, sen oynamayacaksın.
Ay seçildim.
Ara bakalım. Buldun mu?
Bulamadım.
Bulamadın mı? Şuradaki çekmecelere bak diyeceğim ama çekmeceler de boş görünüyor ya. Bebeğin beşiğine bak Ada. Bebeği uyandırmayalım ama. Sessizce beşiğine bak bakalım orada mı? Orada mı?
Orada yok maalesef.
Ya nereye gider bu Barbie'nin eşyaları? Eyvah Ada.
Ne oldu?
Yanında götürmüş olmasın. İzin almadan.
Götürmüş.
Ay arkadaşlar Ada çok üzüldü Barbie'nin eşyalarını bulamayınca. Adası götürmüş olabilir dedim. Kızım ne yapıyorsun? Kızım koca evi ne yapıyorsun öyle? Ay ya şimdi de küstü bak, gitti içeriye küsecek şimdi. Ada küsme gel. Gel. Gel, giremiyorsun zaten içeriye. Aa nerede bu kız ya? Ada ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ada düşersin şimdi.
Güzel. Buradan Adası'ya sesleneceğim, çağıracağım.
Ada suyu mu çağıracaksın?
Hı hı.
Kızım çatıya çıkınca senin sesini mi duymuş olacak sanki? Gel ben annesine sorarım gel. Dur yolu çekeyim şöyle düzelteyim. Yavaş eşyalarımızı kırmayın. Yavaş kargocu hanım. Yavaş olun.
Evet, kenardan tamamdır. Bas gaza. <laughs> Ay arkadaşlar çok eğleneceğiz gibi görünüyor biz bu kamyonetle. Beni unuttunuz. Yeni evimi çok merak ediyorum. Gel bakalım Barbie. Yaşasın, çok hızlı sür Ada. Kızım saçları da dolaşmış bebeğin ellerine. Çok hızlı, çok hızlı sür. Yaşasın. Ay, çıldırdılar resmen arkadaşlar, yavaş. Kızım çarptın bak, yavaş lütfen. Heh, tamam Barbie, oldu mu, rahatladın mı? Tamam, şimdi aşağıya indirin. Yavaş. Ben oturup sizi izleyeceğim. Tamam Barbie'cim, sen otur bizi izle. Ada, önce o Barbie'nin bir elini yüzünü toparlar mısın kızım? Bak saçları dolaştı. Rüzgarda trafikten saçlarım hep dolaşıyor. Tamam, şöyle güzelce düzelt anneciğim saçlarını da. Evet, bence şimdi çok düzgün oldu. Ne dersin?
Ama da yatağa çıkaralım.
Harika oldu. Yatağı mı çıkartacaksın? Tamam, yataktan izle sen bizi Barbie. En güvenli yer orası Barbie şu anda. Hadi bakalım, koy bakalım eşyaları. Yerlerini karıştırmış olmayasın.
Tabii ki de. Karıştırmadım, karıştırmadım.
Aa, eşyaları dökülmüş. Gördün mü? Bak eşyaları dökmüşsün.
Dur hepsini toparlayacağım.
İyi tamam. Hepsini yerine yerleştiriyor arkadaşlar.
Hanımefendi.
Fön makinesini dolaba koy. Tamamdır. Bence büyük eşyaları yerleştir önce. Tamam tamam, bence bu kadar yeter. Tabakları da masaya koyarız Adacığım. Sen masayı hazırla, sonra tabakları koyalım.
Bence tamamdır. Ama burada şey yok ama.
Evet, bence de tamamdır. Şu tabakları ben alıyorum. Tamam, sen şimdi dolabı kapat şöyle. Hemen klozetimizi koyalım.
Dur dış sesini takalım.
Öyle mi kalacak? Ama klozeti koymadık. Klozeti koyacaksın. Neredeydi klozet?
Burada.
Heh, işte al bakalım klozetimizi de.
İşte.
Ben eşyaları sana şöyle yaklaştırayım Ada.
Aslında sizin eviniz çok sessiz.
Evet, biz sessiz ortamları seviyoruz. Barbie sessiz alanları seviyor Adacığım. Gel bakalım. İşte şöyle, bu da Barbie'nin köpeği. Hadi bakalım yerleştir.
Barbie'nin köpeğini de şuraya koyalım.
Ay, yatak odasına mı çıktı? Bahçede oynar diye düşünüyordum Barbie'nin köpeği arkadaşlar. Yatak odasına koyduk.
Bahçede otursun ya.
Evet, bence de bahçede oynar. Tamam. Aa Ada, yavrusu var. Bak yavrusunu karnına koy. Evet, hamileymiş, tamam mı Barbie'nin köpeği?
Tamam.
O yüzden karnına koy bakalım hemen.
Aa, diğer yavru mutfakta kaldı.
Tamam. Sıra geldi birkaç tane Barbie seçmeye. Havuza ve koltuğa.
Evet.
Hadi bakalım.
Barbie'leri bu sepetin içine koyacağım.
Yine mi kamyonetle? Eyvah eyvah, yine kamyonetle gidiyoruz. Hadi bakalım. Birkaç tane Barbie almanın hiçbir sakıncası yok.
Hadi bakalım. Seç. Yerinde olsam. Sepetle mi götürüyorsun? Ben de seç diyorum. Bütün sepetle Barbie'leri götürüyoruz. O ev için biraz fazlalar ama ben sana söyleyeyim Ada. Bunlar çok fazla.
Bir şey olmaz.
Ve işte gidiyoruz. Düdüt, çekilin yoldan.
Çekilin.
<laughs> Çekilin, biz geldik. Evet, bir sürü Barbie'lerle geldik. Ama hepsini koyma, birkaç tane koyalım, tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım nereye geldik? Çok büyük bir alışveriş mağazasına geldik arkadaşlar.
Yine aynı yer.
Coşkuyla açamıyorum. Çünkü neden coşkuyla açamıyorum? İpeyi de aldık geldik yanımıza. Neden coşkuyla açamıyorum? Bakın Ada ne gördü. Evet, oyun alanı, top havuzunu gördü. Ada gel gel bak, İpek de buradan kaydırayım mı sizi? Bak burada kaydırağı var. Burada kocaman bir top havuzu var. Diğer videolarımızda da var değil mi Ada?
Evet.
Evet, diğer videolarımızda da, park videolarımıza, oyun videolarımıza girebilirsiniz arkadaşlar. Adanın burada çok güzel oyun videoları var.
Ben girmek istiyorum.
Hala da çıkmaya çalışıyor. Kaçak giriş yapıyor. Ada şikayet ettiler, kaçak giriş yapan var diye. Çabuk kaç. Al İpek'i kaç, seni şikayet ettiler Ada. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar nasıl kaçıyor bakar mısınız? Buraya çekmeyeceğiz. Buraya gelmedik. Şimdi burada çünkü çok çok videomuz var. Ada da çok oynadı, sıkıldı artık. Adaya harika bir dünyanın en güzel, en büyük uçan balonunu almaya gidiyoruz.
Dondurma alacağım.
Gel gel bu tarafa gel. Uçan balon alacağız arkadaşlar ve harika şekerleme dükkanı var.
Dondurma, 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 mama.
Şekerleme dükkanına gireceğiz. Her zaman izin vermiyorum ama ara sıra şekerlememesine izin veriyorum. Gel, hayır oraya gitmiyoruz. Buraya karşıya. Sana kocaman dünyanın en büyük balonunu almaya gidiyoruz Ada. Evet, gözü arkadaşlar şöyle göstereyim, oyun alanında kaldı. Ya biz oraya çok giriyoruz ama gel şimdi kocaman bir balon bulacağız. Sen balon bul Ada bana, tamam mı? Uçan balon istemiştin ya evde. Evet, balon arıyoruz arkadaşlar. Uçan balon rengarenk. Bir de ne arıyoruz? Şey arıyoruz. Şekerleme dükkanı arıyoruz. Gel tamam. Ne istiyorsun?
Dondurma.
Dondurma mı istiyorsun?
Evet.
Ama balon alacağız sana, şeker dükkanına gidiyoruz. Bu sefer şeker alacağız. Dondurma almayacağız. Evet, fırın önünden geçiyoruz arkadaşlar. Dondurma istiyorum diyor. Şurada rengarenk külahları olacaktı ama rengarenk şekerleri var. Burada rengarenk dondurmaları var. Ama dondurma almayacağım.
Gördüm çabuk.
Bu sefer çok farklı bir şey alacağım Ada. Sana bu sefer çok farklı dünyanın en lezzetli şekerlerinden alacağım, tamam mı?
Tamam. Gördüm, tavşan buldum.
Ada çok şanslıyız. Hem baloncu yanımızda hem de Toy Shop yanımızda. Birazdan Toy Shop mağazasına da gireceğiz Ada seninle, tamam mı?
Evet, bir de topuklu ayakkabı alacağız.
Topuklu ayakkabı alacağız.
Hem de Barbie'li hem de papyonlu.
Evet, Toy Shop'tan. Evet, Toy Shop'tan Barbie'li ve papyonlu topuklu ayakkabı alacağız. Ay inşallah İpek de istemez Ada.
O zaman arkadaşlar bu kanalda bu videoda kalın. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Birazdan şu gördüğünüz dev Gold Park oyun alanına gireceğiz.
Girmeyeceğim dedim.
Bakalım Ada neler oynayacak. Girmeyecek misin?
Evet.
Evet geldik. Hangi balonu seçeceksin? Gel, hangi balon? Kalpli mi?
Pembe.
Bak burada kalpli balonlar var. Burada da çizgi film karakterli balonlar var. Hangisini istiyorsun? Evet, Adaya söz verdiğimiz gibi önce balonunu alacağız.
Ben uçaklı balon istiyorum.
Kalpli balon mu?
Uçak balon.
Ya kalpli balonu ne yapacaksın?
Uçak balon.
Bak burada çok güzel balonlar var. Ada bakar mısın?
Uçak balon, uçak.
Evet rengarenk. Bunlar da uçuyor. Bak şey var. Örümcek adamlı var. Şu neydi ya? Pijama maskeliler var. Hayvanlı var. Tweetili var. Hangisini istersin? Tweetili var Ada, kuşlu. Örümcek adamlı da var. Sen örümcek adamı da seviyorsun. Hangisinden alacaksın?
Kedili.
Kediliği mi alacaksın? Hangisi kedili? Nerede kedili?
Orada.
Şu mavi olan mı?
Ha?
Mavi mi istiyorsun?
Evet.
Arkadaşlar mavi kediliği istedi Ada. Hadi babası biz mavi kediliği alalım o zaman. Aa Ada bak burada çark var. Ada evet mavi kediliği istiyor. Ada bu mu?
Ben çarkı çevireceğim.
Bak bir tamam kedine bir bak. Bak kedine bu mu? Bunu mu istiyorsun?
Evet bu.
Tamam. Dur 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 şimdi ipini verecekler sana. Gel gel baban gel halleder. Gel burada çark var Ada. Aa çark mı bu?
Baba tut sen. Tut sakın bırakma.
Evet çark. Ne gelirse. Kamber sürpriz çark çevirelim mi? Ada sürpriz çark çevirelim mi? Bak bu çark böyle dönüyor. Ne dersin, çevirelim mi bundan? Şansımıza ne gelirse onu alacağız. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi sürpriz çark çevireceğiz. Şansımıza ne çıkarsa. Evet hadi bakalım.
Buradan tut böyle aşağı doğru hızlı bir şekilde çevir.
Ada bu tarafa geç, bu tarafa geç Ada. Bu tarafa geç. Hızlı bir şekilde çevir bakalım ne çıkacak şansımıza. Babası sen çevir. Heh, çek bakalım elini. Bakalım arkadaşlar şansımıza ne çıkacak. Şurada ok işareti var. Sürpriz Bebeto oyun kutusu mu? Bir şey çıktı. Ne çıktı?
Oyun kutusu.
Evet arkadaşlar şurada sürpriz Bebeto Box oyun kutusu çıktı. Ay ne çıkacak acaba içerisinde? Ne verecekler bize? Bak veriyor şimdi, hediye verecekler arkadaşlar.
Hediye verecekler şimdi sana.
Dur dur bak bak. Hediye verecekler şimdi. Ah oyun kutusu. Parmak kaykayı varmış Ada. Aa bakalım şöyle bir kutu çıktı.
Açmak istiyorum.
Olsun arkadaşlar küçük bir kutu ama açacak mısın?
Şimdi açacağım. Evet burada.
Olsun açalım hadi, küçük bir kutu ama arkadaşlar. Bence çark daha eğlenceliydi. Hadi gel şurada aç. Gel şurada aç bakalım. Evet.